Bu depremde ne acı hikayelere tanıklık ettik. Osmaniye'deki mezarlara mesela, vefat edenlerin mezarlarına gelinlik koymuşlar. Oyuncak var bir çocuğun toprağında. Okul çantası yine süper kahramanım yazmış mesela, babasını kaybeden bir evlat. Her yerde trajedi. Futbolcu Atsu'yu beklerken herkes önce bir çift ayakkabısını buldu ya, bir yakını böyle ayakkabıya sarılıyordu. Çok acı yani. Dedim ya, ne hikayeler. Adıyaman'da abi Kutlu çifti var. Hayatlarını kaybettiler iki evladıyla beraber. Sonra bir ortaya çıkıyor ki 99'daki Bolu'da deprem oldu ya, orada da yakalanmışlar. Oradan sağ kurtuluyorlar. Sonra bir oğlunu bir kızını doktor olarak yetiştiriyorlar. Bir de üçüncü çocukları oluyor hatta, o da tıp fakültesi öğrencisi. Ailesi doktor çocuklarını ısrar ediyor. Adıyaman'da göreve başlatıyorlar. Orada çalışın ne olur diyorlar falan. Ne bilsin ölüme çağırdıklarını. 3 çocuk okutmak kolay olmadığı için demişler ki burası daha uygun, Adıyaman'da yaşayalım falan. Onlar 3 kuruşa 3 çocuk okutmak için çabalarken 3 kuruş fazla kazanmak için insan hayatını hiçe sayanların kurbanı oldular. Hep ailesi için, insanlık için çabalayanları kaybettik. Bir sürü güzel insan ayrıldı aramızda. İşte Atsu dedik ya, duymuşsunuzdur. Hatayspor'un idari menajeri Fatih İlek Radyo Spor'da anlattı. Christian Atsu depremden önce Gaziantep'te yapılan maçtan önce hocasına gidiyor, Volkan Demirel'e. Diyor ki çok süre alamıyorum, takım bulursam ayrılabilir miyim? Tamam diyor hoca da. O maçta da süre almıyor. Atsu da Kasımpaşa maçı var. Onun sonrası için uçak biletini alıyor. Ayarlıyor her şeyi. Ailesinin yanına gidecek ama o son maçta oynuyor. Hatta son saniye golü atan da Atsu. O golle beraber yani tribünde sevinenlerin de ocağına ateş düştüğü o gecenin sabahında o manzara gözümün önüne geliyor. Şimdi bilmiyorum gördünüz mü, maçtan sonra çok güzel görüntüler vardı. Volkan Demirel gitti kucakladı Atsu'yu, yukarıları zıplattı. Acayip bir sevinç falan da olunca işte kader noktası burası. Yaşadığı coşkudan sonra diyor ki gitmeyeyim, burada kalayım diyor. Ve en mutlu olduğu günde depreme yakalanıyor. Yoksa akşam 11'de uçağı var. İşte o kadar iyi, o kadar yardımsever bir insanmış ki oradan da bir yere bağlayacağım zaten hikayeyi. Başlayalım mı? Güzel insanlar, Christian Atsu vefat ettikten sonra The Guardian'da bir yazı çıktı ve öğrendik ki çok çok güzel bir insanmış kendisi. Futbolcu olduğum için şanslıyım, ayrıcalıklıyım, çok fazla şeyim var ve bir şeyleri insanlara vermem lazım diyen bir adamdı. Gana'dan Afrika'ya, Hindistan'a kadar nerede öksüz kalmış, istismara uğramış, ne bileyim kaçırılmış, satılan yoksul çocuk var, Atsu korumaya alıyor. Ev veriyor, destek oluyor, yiyecek de eşya da alabilsinler diye sürekli bağış yapan iyi yürekli bir adammış. Gana'da en son okul yaptırmaya karar veriyor. 300 kişilik ki hani herkes eğitim alma şansına sahip olsun. Çünkü kendisi de yokluktan gelmiş. Fakirlik çekmiş bir çocuk. Düşünün, çamurdan yapılmış bir yatakta uyuyormuş.
Babası hastalanıyor. Sağlık hizmetleri kötü diye de kaybediyor. Hastalığın adını bile öğrenemiyor. İmkanlar o derece kötü. Yanında da olamıyor babasının vefatında. Çünkü o sırada futbol akademisine yeni girmiş. Yani fakirlik bitsin diye o çocuk yaşında ailesinin yanından ayrılıyor. Feyenoord'a gidiyor, Hollanda'ya. Bütün imkanları düzeltmesi için tek imkanı futbol. O da nasıl biliyor musun? 3 günlük bir deneme süresi veriyorlar buna. Mesela Porto'da. Düşünün, yeteneklerini göstermesi için 3 günü var. 6 aylık sözleşme kapacak onun için yani. Ama yapmak zorunda. Diğer Afrikalı büyük topçular gibi, Drogba gibi, Essien gibi, onlar idolü, başarmak zorundayım diyor. Ve yapıyor da. Chelsea görüyor, Everton yapıyor, Bournemouth, Malaga, işte El Reed miydi neydi o takımın adı? Derken Hatay işte. Kendisi başardığında da geldiği yere oranın dezavantajlı hayatlarını unutmadığı için çabalamaya devam eden bir adammış rahmetli. Mesela İngiltere'de bulunan bir Arms Around the Child adlı bu dezavantajlı çocuklar için bir hayır kuruluşu varmış kurulan. Onun elçisi olmuş ve İngiltere'den ayrılmasına rağmen de çalışmalarına devam etmiş. Ülkesinde sırf yiyecek bulamadığı için çalmak zorunda kalan, yakalanıp cezaevine gönderilen insanlar varmış, onları kurtarmak için uğraşmış. Binlerce pound ödemiş biliyor musun? Kefalet, içeriden çıksınlar diye. Bir haber var. 62 yaşındaki büyük anne ve kızı ailelerini beslemek için 1 pound, 1 pound değerinde bir mısır çalıyorlar. Hapse atılıyorlar. Atsu da kefaleti ödüyor, serbest bırakılıyor. Böyle yani. Ve bir depremle güzel yaşamaya çalışan bir insanı daha kaybettik, yitirdik, gitti işte. Bir yanda bakıyorsun hayata güzellik katmaya çalışan, hani bir iyilik cümlesinde virgül olmaya çalışan, kazandığını bölüşen ya da değer üretmeye çalışan insanlar, diğer yandan ne olursa olsun kazanmak isteyen, hani insan demeye dilimizin varmadığı türler, tür bunlar. Şimdi yaşananlara kaderde diyebiliriz. Hani Bolu depreminden sağ çıkan aile değil mi? Ya da işte Atsu işte uçağa binip gitse diyenler. Diğer yandan kaderin ağlarını milletin üstüne atıp para için avlananlar. Oysa bir kitap okumuştum. Yabancı gezginleri Türklerle ilgili bu geçmişte izlenimlerini aktarıyordu. Orada bizim millet için diyordu ki eğer evin bacasında leylekler yuva yapmışsa bilin ki o ev bir Türk evidir. Niye? Leylekleri rahatsız etmemek için ateş yakmazlar. Şimdikiler milletin ocağına atıyorlar ateşi. Düşünün, Cüneyt Polat anlatmış, izledim de Yusuf diye bir depremzede kardeşimiz tüm ailesiyle enkazın altında kalıyor. Bir anneannesiyle kendisi sağ kurtarılıyor. Çıkarıyorlar enkazdan, elinde muhabbet kuşları var sadece. Çıkar çıkmaz enkazdan diyor ki ne olur diyor kuşlarıma bir kafes bulun. Hatırladınız mı?
Şimdi can derdindeyken kuşlarını bırakmayan bir çocuk. Abisi de vefat etti ama. Bir bakıyor ki Ömer, annesi babası ölmüş. Enkazdan el uzanıyor buna. Gel çıkaralım seni. Annem ölmüş, babam ölmüş, çıkmam ben diyor. Yalvarıyorlar. Gel çıkaralım, çıkmam diyor. Hadi çıkaralım diyorlar, onlarsız yaşayamam diyor. Onlara sarılıp orada vefat ediyor. Yani ömürlerinden çalınana bakar mısınız? Hani okumuştum dedim ya, hırsızlık, soygun, ne bileyim işte kapkaç gibi suçlar Osmanlı'da meçhuldür diyor. Bu tür vakalara senede sadece birkaç kez rastlanırdı diyor kitapta. Şimdi cebimizden ayrı çalıyorlar, malzemeden ayrı çalıyorlar. Yahya Kemal'indi galiba bir lafı vardı. Türklerin ahlakı çocuklara iyilik telkin ederek değil, kötü örnek görmediklerinden gelişir diye. Arz edebildim mi efendim? Peki siz de lütfen bana izah edebilir misiniz? Gelinimle oğlum rahat etsin falan diyerek kaçak kat çıkanlar, imar düzenlerini bozarak malzemeden çalanlar, alüvyon arazilerine bina dikenler, biraz hapis yatıp işlerine, düzenlerine, ticaretlerine devam edenler. Bunlardan nasıl kurtulacağız? Ya ölmek bile kültürümüzün yansıması iken kadere bak deyip geçelim mi? Yani öyle diyen varsa dost acı söyler. Allah yaşatmasın bir daha ama bir sonraki depremde benzer hikayelerde görüşürüz maalesef.